Demet Özdemir dün gece arkadaşlarıyla birlikte Yunan restoranlarının birinde Yunanistan müziklerini dinledi ve arkadaşlarıyla birlikte eğlendi. Yeni fotolarını paylaşan güzel oyuncunun fotolarını Instagram'dan sizlerle paylaşıyoruz. Ve arkadaşlarıyla olan özel görüntüleri de bizim kanalımızda bulunuyor. Konuk olmuş ve birçok sorulara yanıt vermiştir. Özel hayatıyla ilgili de soruları cevaplandıran güzel oyuncu hayatında hiç kimsenin olmadığını tekrar tekrar vurguladı. Ayrıca Erkenci Kuş dizisinden olan bir müziği seslendiren güzel oyuncu herkesin kendisini bütün dünyada Erkenci Kuş dizisiyle tanıdığını ve bu dizinin onun hayatında dönüm noktası olduğunu vurguladı. Konuk oyuncu olarak gelen Demet Özdemir kendi kedisiyle birlikte en çok sevilen ve popüler yüzlerden biri olarak programa konuk oldu.